Pankartlar, şunlar bunlar. Gerçekten halk üzerinde etkili mi? Yani halk en çok araba giydirene mi oy veriyor mesela?
Hayır. Şimdi bakın biz gene ben partili yoldaşlarımla dolaşıyoruz. Halkın içinde dolaşıyoruz. Semt pazarlarını dolaşıyoruz. Yamanlara gittik. Dün değil evvelsi gün Bostanlı pazarındaydık ki orası pek çok bölgeden geniş bir pazar olduğu için kesimi. Yamanlar biliyorsunuz yoğunluklu olarak yoksul kesimin, işçi, emekçi insanların yaşadığı pazar. Esnafı da dolaştık orada, küçük esnafı da. Benim hani izleyiciler de siz de bakabilirsiniz. Sosyal her şey bizde kanıtlı.
Nasıl karşılanıyorsunuz hocam?
İçlerinde işte onu söyleyeceğim. Sohbetlerimizi görebilirsiniz. Örneğin çoğu kişi sandığa gitmeyi düşünmediğini söyledi.
Bu seçimin, evet.
Neden dedik? Neden diye sordum ben. Yani var bu çekimlerimizde. Sakıncası yoksa bunları paylaşabilir miyiz diye sorduktan sonra paylaşıyoruz tabii diyorlar. Bıktık artık diyorlar. Güvenmiyoruz diyorlar. Başka bir şey arıyoruz, başka bir kan arıyoruz, yeni bir şey, samimi, dürüst arıyoruz diyorlar. Ve inanın konuştuğunuz zaman keşke sizi daha önce tanısaydık diyorlar. Sizi hiç görmüyoruz. Madem bu kadar mücadele ediyorsunuz, uzun süredir varsınız. Sizin niye biz hiç televizyonlarda göremiyoruz? Çünkü biz gerçekten halkın partisiyiz ama o televizyonlar halkın televizyonu değil, halkın bizi görmesini istemiyorlar diyoruz. Biz de size böyle etimizle, kanımızla, canımızla ama umutsuzluğa yer yok diyoruz. Her haklı mücadele eninde sonunda kazanılır, başarıya ulaşır. Biz bunu birinci anti-emperyalist kurtuluş savaşımızda gördük. Ülkelerin gelenekleri kolay kolay ne yapmazlar? Kaybolmazlar kesinlikle. Dolayısıyla biz bunu başardık bir kere. İkincisini de başaracağız. Biz kendimize ikinci kurtuluş savaşçıları diyoruz. Dolayısıyla meclisteki kirli siyasetin içerisinde yokuz. O kirli ittifakların içerisinde de yokuz. Biz halk örgütlenmesini savunuyoruz. Halkçı belediyeciliğimizin temeli de bu. Ne geliyorsa halkımızın başına örgütsüz olmaktan geçiyor. Dolayısıyla geliyor daha doğrusu. Biz temel projemiz bizim. Hep üstüne basa basa söyledik, söylemeye de seçim süreci boyunca devam edeceğiz. Ama aslında bu bizim seçimle bağlantılı olan bir mücadelemiz değil. Yani bizim mücadelemizin temelinde halkın örgütlenmesi var. Çünkü örgütlü halk heptir, örgütsüz halk hiçtir diyoruz. Ve belediyecilik anlayışımızda da mahallelerde, sokaklarda en ücra köşelere kadar halk komitelerini, halkın bağımsız örgütlenmelerini savunuyoruz. Eğer bizler Belediye yönetimlerinde olursak halkın örgütlenmesini destekleyeceğiz. En büyük projemiz bu. Halk, ben gene eğitim bilimci vasfımla burada önemli bir şeyin altını çizmek istiyorum. Yeni bir program, yani bilimsel olarak geliştirilirken eğitim programı ihtiyaç analizi yapılır. Önce bunun muhataplarına sorarsınız. Hani neyi istiyorsunuz? Hani o bilimsel ölçütler çerçevesinde değerlendirilir, bir yapıya büründürülür ama bir ihtiyaç analizi. Burada da öyle. Siz insanların somut yaşadığı koşullarda aldığı nefesi biliyor musunuz? Ne yaptığını biliyor musunuz? Ne zaman gidiyorsunuz? Biraz önce programınızı izledim. Yoklar. Zaten yani halkın içinde yaşamayan insan halkın dertlerini nereden bilebilir ki? Dolayısıyla her bölgenin, her dokunun kendine özgü sorunları vardır ve o sorunları, o istekleri, o ihtiyaçları en iyi sorunun muhatapları belirler. Ama nasıl belirler? Tek tek kişilerle bunu halledemezsiniz. Dolayısıyla örgütlü bir toplum yaratmak gerekiyor. Bizim belediyecilik anlayışımızda da bu var.
Hocam örgütlü toplumda şu anda mesela biraz önce söylediğiniz